İzzettin Okkalı, Vali Karacan Camii İmam Hatibi. Mevlid Kandili, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin doğum gecesi olan Hicri takvime göre Rabiül Evvel ayının on ikinci gecesine tekabül eden gecedir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrif buyurdukları gecedir. İnşallah yarın akşam Rabiül Evvel ayının on ikinci gecesi olduğundan yarın Mevlid Kandilini idrak edeceğiz. Bu gece elbette ki belki dünyanın kuruluşundan itibaren en büyük hadise meydana geldi. Rahmet Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif buyurdu. Kendisine kırk yaşında peygamberlik görevi tevdi edilecek ve Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap, son kitap kendisine inzal edilecek ve kendisi rahmet peygamberi olarak Allah Celle Celaluhu'nun ayet-i kerimede وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyurduğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik vazifesi başlayacak. O dünyada da ahirette de insanlara rahmet olacak. İşte o gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrif buyurduğu gecedir ki her yıl Diyanet İşleri Başkanlığımız bu gece için Mevlid-i Nebevi Haftası adı altında bir hafta düzenlemektedir. Ve her yılda o haftayla ilgili bir tema, bir konu değerlendiriliyor ve o konu üzerinde de hafta boyunca çeşitli etkinliklerle Mevlid-i Nebi Haftası idrak ediliyor, kutlanmış oluyor. Bu yılki Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, oluşturduğu tema Hazreti Peygamber ve şahsiyet inşası diye bir temadır. Şöyle e, geliştirmiş konuyla ilgili Diyanet İşleri Başkanlığımız, helala koşalım. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima helal kazancı tavsiye etmiş ve helala koşalım onun gibi, haramdan sakınalım onun gibi. Bunun yanında yine şahsiyet inşası ile ilgili iyiliği yayalım, kötülüğe engel olalım onun gibi. Yine başka bir konu, zalimin karşısında mazlumun yanında olalım onun gibi. Yine şahsiyetimizi iman ile inşa edelim onun gibi. Ve yine önemli bir konu, merhameti kuşanalım, öfkemizi kontrol edelim onun gibi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman kendisi bir rahmet peygamberi, Ve devamlı da merhametli olmayı tavsiye etmiş, iyiliği yaymayı tavsiye etmiş, insanlara mütevazi ve alçak gönüllü olmayı tavsiye etmiş ve bunları da bizatihi hayatında göstermiş ve yaşamıştır. Bu tür geceler ve genel olarak da diğer kandil geceleri için genelde de imkanı olan kardeşlerimize oruç tutmak tavsiye ediliyor. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de kendisi pazartesi ve perşembe günleri oruç tutardı. Sorulmuş, ya Resulullah bunun bir hikmeti sebebi var mı? Ben pazartesi günü doğdum. Pazartesi günü de peygamberlik görevine başladım. Bu manada şükür için pazartesi günlerini oruçlu geçiriyorum diye cevap verdiği rivayet ediliyor. Fakat e, oruç tutacağımız gün ne zaman buna göre? Buna göre pazar gününe denk geliyor. Çünkü yarın gece Mevlid gecesi. Dileyen kardeşlerimiz pazar günü oruç tutabilir. Dileyen kardeşlerimiz de akabinde hemen pazartesi günü bu kandile bağlı olarak e, oruç tutabilirler. İkincisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğum gecesi olduğu için yine meşgul olacağımız en güzel amellerden, faaliyetlerden birisi de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salavat getirmek. Salavatın en kısası Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin veya Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain veyahut hepimizin bildiği tahiyyattan sonra okuduğumuz Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid şeklinde de salavat getirebiliriz. Bir diğer, diğer e, tavsiye edeceğimiz husus ibadet, bol bol yine ne Kur'an-ı Kerim okumak. E, yine tavsiye edeceğimiz bir diğer husus değerli kardeşlerimize tövbe ve istiğfarla meşgul olmak. Ee, özellikle kaza namazları ve kaza namazları olmayanlar nafile namazları kılmak. Bir diğer tavsiye edeceğimiz kendimize ve bütün mümin kardeşlerimize dua etmek. Bir diğer e, tavsiye edeceğimiz şey de değerli kardeşlerimize fakirleri, miskinleri, yetimleri sevindirmek ve onlar için sadaka vermek. Bunları genel olarak kardeşlerimize bu tür faaliyetlerle geceyi ihya edebilirler.
Allah.